Selamlar sevgili dostlar ve arkadaşlar. İyi Haber topluluklarından her birinize lütuf ve esenlik olsun. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim konu şudur. İlahi ilaç. Geldiğimde neden kimse yoktu? Çağırdığımda niçin yanıt veren olmadı? Sizi kurtaramayacak kadar kısa mı elim ya da gücüm yok mu sizi özgür kılmaya? Azarlayarak denizi kurutur, ırmakları çöle çeviririm. Su kalmayınca balıklar ölür ve kokar. Yeşaya kitabı ellinci bölüm ikinci ayet. Biliyor musunuz, Adem'in günah işlediği andan itibaren Tanrı biricik oğlunu dünyanın kurtarıcısı olarak göndereceğine bir plan kurmuştu ve onu gönderdi. Binlerce sene insanlık kurtuluşu bekledi ve kurtuluşu aradı. Yıllardan beri Mesihçilere Tanrı oğlu olan İsa Mesih'i ya şifa için ya da kurtuluş için arıyorlar. Ve bu zamanlarda bile dünyadaki insanlar ve Mesihçiler bir şifa mucizesi peşindedirler. Ve bence her birimiz bu kısa alandan, yani Yeşaya kitabındaki bu ellinci bölüm ikinci ayetten faydalanmalıyız. Orada diyor ki sizi kurtaramayacak kadar kısa mı elim ya da gücüm yok mu sizi özgür kılmaya? Bundan faydalanarak Tanrı'nın sözünü anlamaya çalışmalıyız. İnancımızı harekete geçirmeliyiz ve mucizelerimizi fethetmek için yola çıkmalıyız. Anlamamız gerekiyor ki şifamızı verecek olan şey tamamen Tanrı'nın sözüne aittir. Çünkü Tanrı başka iki ayette bize şöyle der. Aslında hastalıklarımızı O üstlendi, acılarımızı O yüklendi, bizse Tanrı tarafından cezalandırıldığını, vurulup ezildiğini sandık. Oysa bizim isyanlarımız yüzünden onun bedeni deşildi, bizim suçlarımız yüzünden o eziyet çekti. Esenliğimiz için gerekli olan ceza ona verildi. Bizler onun yaralarıyla şifa bulduk. Yeşaya elli üç, dört ve beş ayetleri. Rab Tanrı burada Mesih'ten bahseder ve Mesih'in çarmıhta yapacağı olaydan bahseder. Tam da bu ayetlerde bizler için ilahi ilaç şişesi bulunmaktadır. Öncelikle durumumuzu teşhis etmeliyiz. Hastalığı ve ağrıyı, yani hastalığımız ve ağrımız nedir? İkinci olarak da hastalığın ve ağrının kökenini öğrenmeliyiz. Çoğu zaman bu bir isyan yüzünden ya da günah yüzünden kaynaklanabilir. Suçumuzu, günahımızı hatırlamak ve bunlar için tövbe etmek gerektir. Üçüncüsü, hastalığa ve ağrıya bir çare bulmamız gerekiyor. Ve bu bir tek sadece iman ederek oluyor. Peki neye iman etmemiz gerekiyor? Tam da buna. Oysa bizim isyanlarımız yüzünden onun bedeni deşildi, bizim suçlarımız yüzünden o eziyet çekti. Esenliğimiz için gerekli olan ceza ona verildi. Bizler onun yaralarıyla şifa bulduk. Yeşaya elli üçüncü bölüm beşinci ayet.
Tam da bu ayetteki püf noktayı bulmalıyız. Tam da buna iman etmeliyiz ki bizler Mesih'in çarmıh olayıyla her türlü hastalıktan, her türlü lanetlikten ve kötülükten kurtulmuşuz. Sadece buna iman etmek gerekiyor. Ve başka bir ayette Rab bize şöyle vaat ediyor. Sizi kurtaramayacak kadar kısa mı elim ya da gücüm yok mu sizi özgür kılmaya? Yeşaya ellinci bölüm ikinci ayette bu cümle geçerlidir. İsa'nın bedeninden akan kan en etkili ilaç haline dönüştürüldü ve hiçbir hastalık ve şeytani güç İsa'nın kanına karşı direnemez. Yani insanlık için İsa Mesih'in yaptığını başka hiç kimse yapamamıştır ve asla da yapamazlar. Kurtuluş, kurtuluşun bedeli her türlü insan çabasını ve gücünü aşıyor. Kimse kimsenin hayatının bedelini ödeyemez. Tanrı'ya fidye veremez çünkü hayatın fidyesi büyüktür. Kimse ödemeye yeltenmemeli. Ve daha aşağı diyor ki böyle olmazsa sonsuza dek yaşar insan mezar yüzü, yüzü görmez. Bu nerede geçerli? Mezmurlar kırk dokuz, yedi ve dokuz ayetinde. İsterseniz bu dünyada bütün hayvanları kesin. Hiçbirinin kanı sizi arındıramaz ve kurtaramaz günahınızdan. Bir tek sadece Mesih'in kanı bizleri arındırır ve kurtarır bu günahtan. Çünkü bunu ancak Tanrı doğasına sahip ve aynı zamanda insan olan birisi başarabilirdi. Ve bu da İsa Mesih'ti. Yüzde yüz Tanrı ve yüzde yüz bir insandı. Ve İsa'nın bahşettiği kurtuluşun bir kez ve sonsuza kadar geçerli olduğunu asla unutmamalıyız. Evet, bazıları bana diyor ki bu sadece o zamanlar için geçerlidir. Hayır, bu zamanlarda bile çarmıh olayı gücünü asla azaltmaz, asla da bitirmez. İsa Mesih dün, bugün ve yarın hep aynısıdır. O asla değişmez. Çarmıh olayı da aynısıdır. Çarmıh olayı sürekli aynı güce sahiptir. Bu zamanlarda bile. Ve eğer bir inanç eylemi nedeniyle hastaysanız, iman ederek kendinizi çarmıhın dibine yerleştirin. Ve İsa Mesih'in kanının vücudunuzun üzerine damladığını hissedebilirsiniz. Her tarafınızın kana bulandığını ve kan damlalarının üzerinize damladığını ruhunuzda hissedebilirsiniz. İsa'nın kanının vücudunuzdaki kötülüğü nasıl emdiğini ve onu köklerinden nasıl söküp attığını, Golgota çarmıhında onu tamamen yok ettiğini deneyimleyebilirsiniz. Yani hissedebilirsiniz. Siz artık özgürsünüz. Siz doğmadan önce Rab Tanrı çarmıhta İsa Mesih'i kurban ederek sizleri her kötülükten, her lanetlikten, her hastalıktan özgür kılmıştır. Yeter ki sadece buna iman edin.
Sizleri bu konuda biraz düşündürmek için bir şeyler anlatacağım. İman etmek aslında nedir? İmana sahip olmak, Tanrı'nın hayatımıza getirdiği her şeyi kabul etmektir. Anlamasak da, beğenmesek de her durumda ona güvenmeliyiz ve iman etmeliyiz. Eğer bizler de sonu Tanrı'nın gördüğü gibi baştan görebilseydik, o zaman neden bazen hayatlarımızı aklımıza ve arzularımıza aykırı, garip yollara sürüklediğini anlayabilirdik. Bazen beğenmediğimiz, sevmediğimiz, hoşlanmadığımız yollardan yürümemiz gerekiyor. Çünkü bunu Rab Tanrı istiyor. İmanı kanıtlamak gerek. Ne diyor bize kutsal kitap? İmansız olamaz. Bir ayetinde diyor ki, eylemsiz bir iman ölü bir imandır. Bu yüzden eylem varsa o zaman imanı kanıtlamak gerekiyor. Evet, iman sahibi olmak ihtiyacımız varken sahip olmadığımız halde vermektir. İşte bu imandır. İman görünüşte var olmayan bir şeyden her zaman değerli bir şeyler çıkarmaktır. İman yoksulluk ve çaresizliğin ortasında cömertlik hazinesini parıldatan odur. Hem alıcıya hem de verene şükran doldurabilen odur. İman sahibi olmak şüpheye başvurmak yerine güvenmektir. Çünkü bu daha kolaydır. Eğer şüpheye düşersen onu bırak, Rabbe güven. Çünkü bu daha kolaydır. Eğer güven ateşi yanıyorsa çaresizliğe yenik düşmekten başka çare yoktur. Çoğu Mesihçiler için dünyadakiler kadar kendi gücümüze, kendi iyiliğimize, olasılıklarımıza ve yeteneklerimize inanmak hayatı büyük yönlere taşıyan enerjidir. Aslında bu değil, iman etmek bizi başka yönlere taşıyabilir. Ama bilmemiz gerekiyor ki imanın daha yüksek bir yolu da vardır. Ve bu yol da hayatımızın tamamen Tanrı'nın elinde olduğunu ve bizimle ilgilenen O olduğunu bilmektir. Kendini teslim et. Tanrı'nın ellerine kendini teslim et. Çünkü bizlerin hayatı onun isteğine göre yürür. Yapmamız gereken sadece sakin olmak ve onu beklemek. İman etmek. Her bir hastalığı, her bir kötülüğü Rab İsa Mesih kendi bedeninle, kendi yaralarıyla ve kanıyla bizim için çarmıhta yok etti. Bu yüzden benim için ve senin için ilahi ilaç şişesi İsa Mesih'in çarmıhındaki olaydır. Buna sadece iman et ve imanla bulunduğun durumdan kurtul. Rab İsa Mesih adında kutsanmış ve bereketlenmiş olun.